Yani bu tarihle, yani şimdi bakın hepimizin bildiği şey değil mi? İşte doğum bin dokuz yüz, bin dokuz yüz dokuz, on beş, yirmi bir, on dokuz yirmi bir Koçgiri, Ağrı katliamı, bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said. Ya şimdi kendi diniyle kimliğiyle varız diyor. Ve şimdi bak e, Şeyh Said'in bilmem hainliği mi yurtseverliği üzerinde tartışma yapılıyor arkadaşlar. Ya bu bir halkın değil mi kendi belleğinde saygınlığı olan bir seydası, lideridir. Sen onu hain etmeye hakkın var mı ya? Yani biz örneğin e, bu Kemalist Cumhuriyet'in efendim gerçekten neler yaptı sorgularız ama aşağılamayız, hakaret etmeyiz. Sorgularız bir daha yaşanmasın bunlar diye. Demokratik bir cumhuriyet olsun diye. Ama işte bu ortalıkta yazar diye geçinenler şu anda onun tartışmasını yapıyor. Gündemi manipüle etmek istiyorlar. Yani Kürtlerin sinir, sinir uçlarına dokunmaya çalışıyorlar ki hani bugün Kürtler daha da görünür kılıyorlar ki artık siyasette biz varız diyorlar. Gerçekten de var olacaklar bundan sonra göreceğiz. Varlardı zaten de e, var ve görünür kılmak istemiyorlardı ama değil mi, söke söke bugün işte kabul edildi ve görünüyorlar. Ve onu manipüle etmek için, gündemi değiştirmek için öyle şey yapıyorlar. Ee, efendim, tıpta manipülasyon bu omurgalarda bir değişiklik yapılır. Ee, el hareketi yerli yerine omurgaların gelmesi sağlanır. Şeyde siyasette manipülasyon gündem değiştirmektir. Tarımda da e, şaşırtma işte bu manipülasyon dediğimiz. Size bir anekdotumu anlatayım. Ben tarımcıyım. Efendim, bir bağ bahçe hocası vardı, Nail Oraman. Baba yani bir adam. O dersine sözlü sınava alırdı. Ve nerelisin oğlum, nerelisin kızım? İşte şuralıyım. Ve o zaman anlat onu derdi. Herkes de bunu bildiği için kendi memleketinde ne yetişiyorsa ona çalışır, gider ve şey yapardı. Vallahi Urfa aşiretlerinden birinin oğlu var. Efendim, ve Urfa'da bir Cumhuriyet Bayramı'nda lisedeyken, efendim, resmi bayramda valinin önünden geçerken bu arkadaş çok gıpta etmiş. Gelmiş eve, anne demiş ben vali olacağım demiş. Ondan sonra annesi vali oğlum aşağı, vali oğlum yukarı. Oysa babası da tabii toprak ağası falan. İstiyor ki oğlum tarım mühendisi olsun. Hani o tarımsal üretimi daha bilimsel yapsın falan diye. Ama ülkeyi kazanamıyor gerçekten. Yani Ziraat Fakültesine geliyor. Ve dört yılda o zaman, şimdi beş yıl galiba. Dört yıl sonra Vali Bey, ha o vali, tabii herkes artık Vali Bey aşağı, Vali Bey yukarı. Adı Vali Bey kalıyor. Adını hiç kimse bilmiyor. Efendim, kantinde bir köşesi var. Topuklara basıyor, ökçelere uzun bir sigara şeyi, ne o? Ağızlık, efendim, ağızlık şeyi. Efendim, Vali Bey'in köşesi o, orası kahvesi.
Dört yıl sonra baba diyor ziraat yüksek mühendisi oldun ama Çankaya Tarım Müdürlüğü'ne atandım. Fakat e, para yetişmiyor. Oğlum canın sağ olsun, sen ziraat yüksek mühendisi olmuşsun. Her ay beş yüz lira gönderiyor. Ki o zaman iki yüz elli lira burs alıyorduk. Tabii Vali Bey mezun falan olmadı. Ve sekizinci yılı giriyor. En son bu bağ bahçe dersi kalıyor Vali Bey'in. Giriyor. Nerelisin oğlum? Urfalıyım hocam diyor. Ne yetişir oğlum diyor. Vallahi hocam diyor bizim orada soğan yetişir. Oğlum diyor bak az önceki senden arkadaşım on iki ikişer kişi alıyor. O soğanı anlattı. Sen de bir şaşırtmayı anlat deyince vali şaşırıp kalıyor. Vallahi ne, ne diyecek falan. Bir de tabii şöyle bir şey var. Hocanın bir kedisi var. Çok düşkün kedisine. Eğer o soruyu yanıtlayamıyorsa öğrenci, hocam ne güzel kediniz var deyince o oğlum sende hayvan sevgisi var çık on. <laughs> Şimdi Vali Bey buna başvuruyor. Raflarda, kitap raflarında geziyor. Hatta biz altmış sekizde e, üniversite ODTÜ'ye polis girince fiili durum yarattık dış kapıda, işgal ettik. O, onun kürsüsü de bana düşmüştü benimle arkadaşlara. Bana her gece oğlum çok güzel hayırlı olsun eyleminiz falan. Bak şimdi profesör kürsünün ama kedimin suyunu ihmal etmeyin. <laughs> Sütünü suyunu. Hocam hiç merak etme çok iyi bakıyoruz ki ne diyorduk. Ve şimdi Vali Bey tabii şaşırtmayı bilemeyince hocam ne güzel kediniz var diyor. Artık o kadar bu çok yapılmış ki. Yemezler oğlum yemezler diyor. <laughs> Sen şu şaşırtmayı anlat diyor. Şimdi Vali Bey vallahi çaresiz. Hocam diyor alırız fideyi elimize, iki tane çukur kazarız. Şuna koyar gibi şaşırtır şuna koyar. <laughs> Çık oğlum diyor on. Vali Bey o gün bizi yedi sekiz kişiyi Lazların meyhanesi var dış kapıda oraya götürdü. Hani mezun oldu ya artık. Vallahi hem de Urfalı'ya mezelden türküleriyle falan. Ertesi gün sabahleyin ulan diyor. Yani oldum mühendis olmasına da. Kürsü deriz biz o üniversite. E, kürsünün dışına asılır listeler. Gidip bir de bakayım diyor. Hani onu aldı ya. Bakıyor. Hoca da şaşırtmış. Biri koymuş sıfırı sağa koyar gibi şaşırtmış sola koymuş. <laughs>
Abo.
Ya hocam diyor ya ama. Ve sonra Eylül'de geçti. Yani <laughs> şimdi işte böyle şaşırtmalar var. Şimdi arkadaşlar.